Klarnet nasıl öğrenilir? Klarnet öğrenmek için şu adımlar izlenebilir. Enstrüman tanıma. Klarnetin parçalarını tanımak ve enstrümanla oynamak temel tekniklerin öğrenilmesine yardımcı olur. Tutuş pozisyonu. Klarnet parmaklar gevşek ve hafif bükük tutularak tutulmalıdır. Dudak pozisyonu. Bekin, ağız. Ağız içerisinde kalan kısmı alt ve üst dudak ile üst dişlerin desteğiyle sıkıştırılarak ses oluşumu sağlanır. Parmak egzersizleri. Düzenli parmak egzersizleri parmak hareketlerini hızlandırır. Nota ve müzik bilgisi. Temel nota bilgileri ve gam çalışmaları öğrenilmelidir. Uzun ses çalışmaları. Uzun ses üfleme çalışmaları ses tonunun gelişmesine katkı sağlar. Eğitim. Klarnet kurslarından uzman eğitmenlerden ders almak öğrenme sürecini hızlandırır. Klarnet öğrenmek düzenli çalışma ve sabır gerektirir. Yaklaşık iki üç aylık bir sürede temel seviyede klarnet çalmaya başlanabilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen katıl butonu ile kanalıma üye olun, faydaya ortak olun, destek verin.